Yüz sarkmalarından gıdık korsemiz ile kurtulun. Gıdık yüz sarkmalarına çözüm. Yüzünüzün V şeklinde olmasını ister misiniz? Gıdık sarkmaları, yanak sarkmaları, yüzdeki sarkmalara son. Gıdık korsemiz ile artık daha sıkı, diri ve gençleşmiş bir yüzünüz olacak. Çene altındaki sarkmalara, gıdıklarınızın aşırı çıkmasına, yüzdeki sarkmalara, V şeklinde bir yüz için yüzünüzün daha diri, sarkan cildi toparlayıcı liposuction, korse, yüz ve gıdık sarkmalarına son. Gıdık yüz korsesi nasıl takılır? Yüzünüzü yıkadıktan sonra korsenizi yüzünüze takın. Ortalama günde otuz dakika antrenman yapın. otuz kırk beş günde etkisini görmeye başlayacaksınız. Daha sıkı bir cilt için sıklaştırıcı korsemizi takınız. Yüz liposuction korsesi özel dizayn ile yüzde kayma yapmaz. Cırtları beş santimetredir. Böylelikle yüzünüze göre ayarlayabilirsiniz. Özel dizayn, çok iyi korse kumaşı ve Türk işçiliği bu üründe birleşti. Standart bedendir. Ayar cırtları ile tüm yüzleri olur. Orijinal korse kumaşından üretilmiştir. Üstün Türk işçiliği vardır. Uzak doğudan gelen kalitesiz ürünlerle kıyaslamayınız lütfen. Çene, yüz, boyun korsemizi sipariş verebilirsiniz. Sipariş vermek için hafta içi sabah dokuz otuz, akşam on sekiz saatleri arasında sıfır beş yüz otuz iki iki yüz on yedi on yedi sıfır altı veya sıfır beş yüz elli beş üç yüz elli üç yetmiş altı yirmi sekiz nolu telefonumuzu arayabilirsiniz.